Tamam, eğlence bitmiştir.
Selena ile Hades neredeler?
Gelmek üzereler Yüce Onos.
Yüce Onos.
Hoş geldin Selena. Umarım Hades de geç kalmaz. Evrenin hiçbir yerinde yücelik makamında olan bir kişi birilerini beklemiyor. Burada bir tek ben bekliyorum. Ah, keşke zamanında daha otoriter, daha sert davransaydım.
Merhaba Ütopyalılar. Her zaman Ütopyalı kalacak olanlar. Oo, güzel kıyafet. <laughs>
O yüzündeki iğneler nedir Hades?
Ha onlar akupunktur iğneleri. Geçen gün yanlışlıkla küçük de olsa iyilik yaptırmışım da. Küçük de olsa iyilik yaptırmayı bırakayım diye kendime akupunktur yaptırdım. <laughs> Nasıl, yakışmış mı?
Sevgili Selena ve Hades, yüzyıllardır devam eden mücadelenizde yeni bir haftaya başlıyorsunuz. Mücadelenizin sportmence olmasını istiyorum.
<laughs> Sportmence kötülük ha. <laughs> Kulağa hoş gelmese de çok komik. Gülün. <laughs> Kesin o.
Kes Hades.
Bu arada ikinizi de uyarmak istiyorum. Dünya denen fani taraftaki görünür hayatınızda bazen açıklar veriyorsunuz.
Ben bu konuda çok dikkatliyim Yüce Onos.
<laughs> Ben bu konuda çok zekiyim Yüce Onos. Açık vermem.
Ben hatırlatayım da, eğer dünyada tek bir kişiye bile deşifre olacak olursanız sizi hemen görevinizden alırım. Ve bir daha dünyaya gidemezsiniz. Evet, yeni haftaya başlıyorsunuz. Tarafsızlık ilkesi gereğince ikinize de başarılar diliyorum.
Teşekkürler centilmen başkan.
Teşekkürler Yüce Onos.
Eğlenceye devam edebilirsiniz.